Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light the shit up. Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light the shit up.
Arkadaşlar merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir BrawlStars videosuyla daha karşınızdayız arkadaşlar. Hemen video başlamadan önce like atmayı unutmayın. Kanala da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Biliyorsunuz BrawlStars, e, Brawl Talk'ı bugün ilk gösterime yayınladı. Yani e, bugün e, bir altı saat sonra falan e, yayınlanacak. Bu Brawl Talk'ta neler gelebilir, hangi karakterler geleceğini bu videoda söyleyeceğiz. Hemen başlayalım. BrawlStars bir tane fotoğraf yayınladı. Bu fotoğrafta gördüğünüz gibi Spike e, bilgisayar klavyesini yiyor. Bu da e, Spike şu an e, BrawlStars yapımcıların yerine geçiyor. Arkadaşlar burada en dikkatimizi çeken şey şu aşağıdaki ödül olacak. Arkadaşlar bu ödül iki bin yirmide e, Brawl Stars'ın e, çok büyük başarılar elde ettiği için e, bu ödülü e, kazanmış. E, bir de bir fotoğrafında böyle yayınlamıştı o oyuncularını teşekkür ederek. İkinci olarak da arkadaşlar şurada gördüğünüz gibi aşağıdaki bu bunu çok kişi telefon olarak sanıyor ama bu normalde uzaktan kumanda. Ne için kullandıklarını ben de bilmiyorum. Ama arkadaşlar şu anlar baktığımız zaman e, Barley'nin ikinci aksesuarı, bir de e, görevler artı olarak da Spike'ın kaktüsünün olduğunu görüyoruz. Şu aşağıda gördüğünüz e, altınları da arkadaşlar bunun çok kişi e, sezon sonu e, ödüllerinin sadece renginin değişeceğini ve far-, farklı bir şey geleceğini söylüyorlar. Ama bu sadece arkadaşlar El Primo'nun e, kemerinde bulunan altın. E, burada da arkadaşlar görüyorsunuz şu klavyenin kırılan harfleri e, Spike yazısını oluşturduğunu görüyoruz arkadaşlar bu ekranda da. Burada da arkadaşlar görüyorsunuz e, şu kalemin ve Brawl Pass'in olduğu yerde yazı gibi bir şey olduğunu görüyoruz. En başında da etiket gibi bir şey var. Zaten de e, yazı çok gözükmüyor. E, şimdi de arkadaşlar duvarda e, bir tane yazı olduğunu görüyoruz şurada. Hatta birçok yazının olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Bu yazıları şimdi e, gelin birlikte yakından bakalım arkadaşlar. Şurada baktığımız zaman Nerf yazılan yerde dört kere C'sini yazıldığını görüyoruz. Bir de Nerf ne demek diyorsanız arkadaşlar güçsüzlendirme, yani hangi karakterleri e, güçsüzlendirmek, onu oraya dört kere C'si yazmışlar. E, yanına da bu e, tüm karakterler yazmışlar. Bu da güçlendirme demek arkadaşlar. E, bu şekilde de gördüğünüz gibi e, Nerf ve e, buff yazını görüyorsunuz arkadaşlar. Bu, bu arada bunları e, kendileri yazmamışlar. E, oyuncuların e, isteği olarak e, oraya yazmışlar.
Arkadaşlar ekranda da gördüğünüz gibi şöyle bir liste var. Ee, bazı yazıların üstüne çizilmiş. Ee, sadece bir tanesinin üstüne çizilmemiş arkadaşlar. Şimdi bu yazılar e, hangi yazılar ona bakalım arkadaşlar. Şimdi şu gördüğünüz gibi ilk başta Gadgets yazıyor. O da aksesuar demek. İlk başta e, aksesuarları getirmişlerdi, hatırlıyorsunuz. Bu yıl e, iki bin yirmide getirmişlerdi. Sonra da e, Map Maker e, getirdiler. E, ondan sonra da Brawl Pass, sonra da Daily e, bir şeyler diyor. O da günlük görevler demek. Sonra da Something Else yazıyor. O da başka bir şey arkadaşlar. Şimdi de şeye gittiğin zaman, Brawl Stars'ın videosuna gittiğin zaman orada da e, aynı kelime yazacak. E, başka bir şeyler arkadaşlar. Bu başka bir şeyler ne olabilir ben de bilmiyorum. Siz de arkadaşlar tahminlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar ekranda da gördüğünüz gibi aşağıda bir tane Supercell'in bardağı var. Yanında da bir tane jeton var. E, onun yanında da bir tane e, Leon'un e, düğmesi var. Şimdi arkadaşlar onun yanında da dört tane e, emoji olduğunu görüyoruz. Rozet. Bu rozet kimlere ait? E, bunu söyleyeceğim arkadaşlar. Şimdi ekranda gördüğünüz gibi bu rozet Brawl Stars yapımcılarına ait, yani Frank, Ryan, Felix ve Danny'e e, ait bir emojiler yapmışlar. Şimdi de arkadaşlar ekranda da gördüğünüz gibi şurada e, birkaç tane kitap olduğunu görüyoruz. Bir de onun yanında Nani'den bir tane saat yapıldığını görüyoruz. Şimdi arkadaşlar bu fotoğrafımızda detaylar bitti. Şimdi Brawl Stars'ın daha yeni yayınladığı bir tane fotoğrafta yeni gelecek karakter hakkında bazı bilgiler veriyor arkadaşlar. Şöyle söyleyebilirim. Yeni karakterin bir robot olacağı, bir de Surge'e benzeyeceğini söyleyebiliriz. Yani e, robot şeklinde bir karakterin gelebileceğini söyleyebiliriz arkadaşlar. Elinde de gördüğünüz gibi bir tane kalemi var. Bu kalemde de bir şeyi işaretlemiş, diğerini işaretlememiş. Şöyle yakından baktığımız zaman birisinde safe yazıyor. Aşağısında da very unsafe yazıyor. Safe güvenli demek. E, very unsafe de çok tehlikeli anlamına geliyor arkadaşlar. Ama şöyle de baktığımız zaman iki tane geçişin olduğunu görüyoruz. Birisi mavi, birisi de pembe. Pembeye gördüğünüz gibi bir tane e, kapatacak, yolu kapatacak bir şey koymuş. Yani oradan herhalde e, very e, unsafe demek istediği o yer e, çok tehlikeli. O yüzden hiç kimseye girmemesini istiyor. Orada bir şeyler var arkadaşlar. Çok acayip bir güncelleme olacak. Hepimiz bekliyoruz. Bakalım nasıl bir karakter olacak. Arkadaşlar bir de fotoğrafa baktığımız zaman görüyoruz yukarıdan e, Karalord Spike'ın e, şeye baktığı, karaktere baktığı, gizli gizli baktığını görüyoruz. Evet arkadaşlar bu videomuz da buraya kadardı. Like atmayı unutmayın. Kanala da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu tarz mükemmel videoları kaçırmamak için kanala abone olun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.